Hayır Bayan Sindel, şu anda buraya gelmenize gerek yok. Evet, eyalet polisiyle işbirliği içindeyiz.
Alo, şu anda telefonda.
FBI'nin de bilgisi var, evet.
Daha sonra ararsanız iyi olur.
Bir şey öğrenir öğrenmez sizi arayacağım.
Hayır, merak etmeyin. Arattıracağım. Sheldon'ın banka hesaplarında Gümüş Kanyon'dan ayrıldıktan sonra bir hareketlilik yok.
Paralelde giden arama tarama çalışmalarının bir şekilde sürdüğü polis şefinin ağzından dillendirilir. Bir takım detaylar verilir ama yazarımıza ulaşmalarını sağlayacak bilgiye ip ucuna henüz ulaşılamamıştır. Tekrar asıl olaya dönülür. Öfkesini alamayıp vurup kapıyı giden bir numaralı hayranımız geri döner. Filmin henüz 30. dakikalarında olduğumuza göre ilişki bu gerginlikte sürmeyecek, tekrar normale dönülecek ve sonra tekrar gerilecek ve tekrar tekrar bu döngü sürdürülecektir. Ta ki polis şefi ipuçlarını takip edip de yazara ulaşana dek. Ve fakat tüm bu gerginlik sadece gerginlik olsun diye olmayacaktır elbet. Yaşanılacak olan çatışmanın sebebi her zaman baştan beri altını çizdiğimiz yazar eser özelinde olacaktır, olmalıdır. Doldur boşalt sahnelerin ana olayla ilişkilendirilmediği sürece iyi bir filmde yeri yoktur.
Seni zavallı şey. Yerde ne işin var bakalım? Seni yatağına geri koyacağım. Biliyorum canın yanıyor. Ama sadece birkaç saniye sürecek. Oh, oldu. Rahat mısın?
Mükemmel.
Çok şakacısın. Bazen bulanık düşündüğümü biliyorum. Bunu kabul ediyorum. Denver'da sanık sandalyesinde otururken soruların hepsini bu yüzden anımsayamadım. Ama bu defa her şey çok net. Tanrı'ya seni sordum. O da seni bana yolu benim göstermem için gönderdiğini söyledi.
Yolu göstermek mi?
Evet.
Filmin 30. dakikasında fazladan bir bilgi daha eklenir ve bir numaralı hayranımızın Denver'da sanık olarak yargılandığı bir davasının olduğunu öğreniriz. Nedir ne değildir öğrenemeyiz ama biliyoruz ki en az 3 kez bu konu gündeme gelecek ve aşama aşama tüm bilgiye sahip olacağız. Hiçbir detay bir kerede verilmez. Aşamaları vardır ve aşama ya da tekrar sayısı en az 3'tür. Her seferinde bir basamak daha çıkar ya da gerçeğe bir adım daha yaklaşırız. En önemlisi de bu sahne ile birlikte bir numaralı hayranımızın baştan beri boynunda taşıdığı haç, kolye ve durmadan tekrar ettiği iyi, kötü, ahlaklı, ahlaksız, kusursuz, mükemmel, harika, yalan, saygı ve de en önemlisi kutsal kelimelerinin bir yere bağlandığını görürüz. Tanrı ile konuştuğunu ve yazarımıza yol göstermek üzere görevlendirildiğini söylemesi ise işin hastalık, sapkınlık boyutunda olduğunun en önemli işaretidir. Hukuken sorunlu ve ahlaken sapkınlık içinde bir hayran ve yazarımız arasında ne yaşanabilirin cevabı kolay değil elbette. İhtimaller sonsuz ancak bu filmde ve senaristimizin anlatmaya çalıştığı şeyde değil.
Yiyecek bir şey dediğimde daha çok peynir ya da kraker gibi bir şeyler demek istemiştim.
Paul, şimdi şakanın sırası değil. Dünyayı bu iğrenç şeyden kurtarmalısın.
Kitabımı yakmamı istiyorsun.
Senin için zor olacağını biliyorum. Ama bu en iyisi.
Ama bu bir şeyi değiştirmez ki. New York'taki her kitapçıda şu an bunlar var. Yani kitabımı yakmak istiyorsan yak. Ama dünyayı böylece bir şeyden kurtarmış olduğunu düşünüyorsan bu yanlış.
O halde kibriti çak.
Bu hiç zor değil.
Dediğin gibi ise yap o zaman.
Misery karakterinin öldüğünü ve de roman serisinin sonlandırıldığını öğrendikten sonra bir numaralı hayranımızın hedefindeki ilk şey yazarımızın Misery dışında yazdığı ilk kitabın daktilo tek nüshasıdır. Filmin başından beri altı çizilen çantayla birlikte getirilen eserin üzerine gazı döken ama yakma işini bizzat yazardan bekleyen bir numaralı hayranımız için bu eylem dünyayı bir pislikten kurtarmak şeklinde tanımlanır.
Bunun tek kopya olduğunu biliyorum. 24 yaşında ilk kitabını yazdığında kopya almadın çünkü kimsenin ciddiye alacağını düşünmedin. Ama aldılar. O günden beri hiç kopya almadın çünkü batıl inançların var. Her defasında Gümüş Kanyon'a gelmenin nedeni bu. Bunu 11 yıl önce Merv Griffin'e anlatmıştın.
Bunun basılması gerekmiyor, kimsenin okuması da gerekmiyor. Kendime saklayabilirim.
O var olduğu sürece aklın asla özgür olmayacak. Bence kibriti çakmalısın Paul. Bu Tanrı'nın isteği, görmüyor musun? Sen zeki birisin. Bunu kolayca görebileceğini biliyorum. Bizler bu dünyaya yardım için gönderildik. Benim sana yardım etmem gibi. Lütfen. Sana yardım etmeme izin ver. Doğru olanı yapıyorsun. Aa! Aman Tanrım, aman Tanrım, ah! Ah Tanrım. Ah! Tanrı'ya şükür. Ah Tanrım. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Ah!
Bir numaralı hayranımız bizler bu dünyaya yardım için gönderildik derken sahip olduğu zihniyetin yaygınlığına da vurgu yapar. Tüm bunları en masum halini takınarak yapar. Lütfen der, sana yardım etmeme izin ver der. Bu Tanrı'nın isteği der. O var olduğu sürece aklın özgür olmayacak der. Doğru olanı yapıyorsun der. Yazarımız eseriyle birlikte yakılma gerçeğiyle yüz yüze gelir. Ve bir numaralı hayranının istediği, zorladığı şeyi yapmak durumunda kalır.
Au! Aman tanrım, aman tanrım.
12. ve 13. yüzyıllarda Engizisyon mahkemeleri ve insanların yakılma olaylarına çok benzer bir sahnedir bu. İtirafın yerini yazarın yazdıklarının şeytan işi olduğunu kabul etmesi alır. Eserini kurtarmak için şeytanlığı bir şekilde kabullenmesi yeterli olmaz. Nasıl ki Engizisyon karşısında itiraf da yeterli değildir ve suçlanan masum yakılır. Kitabın sonu da bu olur ve yazarımız kendi elleriyle yazdıklarını ateşe atar. Alevler ortalığı sardığında halk ve rahipler nasıl ki şükürler olsun, şükürler olsun nidalarıyla dualar ederler, bir numaralı hayranımız da
Au! Aman tanrım, aman tanrım.
kitap yanıp da külleri havaya savrulduğunda şükürler olsun nidalarıyla adeta kendinden geçer.
Şükürler olsun, şükürler olsun. Ah!
Son olarak bir gönderme olmak üzere yanmakta olan ateşin yeri değiştirilir ve oluşan görüntü adeta yazarımızın alevler içinde yandığını düşündürtür.
65 model Mustang ortalarda yok. Dönsek iyi olur.
Evet, yeniden yayındayız. Bize seyircinin kimi seçtiğini söyler misin?
Kevin'i seçtiler.
Kevin'i seçtiler. Evet, nasılsın Kevin?
Merhaba, nasıl gidiyor Chuck?
Ah, harika. Şimdi lütfen rahatına bak ve bize buluşmanın nasıl geçtiğini anlat.
İlk olarak çok kaliteli bir restoran seçtik.
Bir numaralı hayranımızın izlediği televizyon programının bir çöp çatan programı olması ve iki kişinin seyircinin oylarıyla bir araya gelmesi bu filmdeki ilginç detaylardan birisidir. Günlük yaşamdan bir an gibi duran bu sahnede seyircinin seçici olması ve iki genç insanın iradelerini seyirciye teslim etmiş olmaları çarpıcıdır. Gönüllü teslimiyet içeren bu sahnenin karşılığı olarak filmimizde seyirci konumunda olan okuyucumuz vardır. Eser hakkında hüküm veren ve bu yetkiyi Tanrı'dan aldığı için tartışılmaz olduğunu düşünen ve de dayatandır o. Yazarımız içinse durum farklıdır. O durumun farkında olup bir zamanlar teslim olduğu, hatta hizmet ettiği seyirciye, okuyucunun iradesine karşı kendine yeni bir yol çizmiş ve şartları değiştirmek için harekete geçmiş ve geçecek olandır.
Bugün senin için büyük bir gün. Sen sadece bekle, ben her şeyi hazırladım.
Neyi hazırladın?
Büyük sürpriz de bu işte. Yeni stüdyon.
Neticede yazarların da çalışmak için bir yere ihtiyacı var.
Çalışmak mı? Yani yazmak. Benim ne yazacağımı sanıyorsun?
Artık o iğrenç karalamadan da kurtulduğuna göre asıl iyi olduğun konuya geri dönebilirsin. Yeni bir roman yazacaksın. Bugüne dek en büyük başarını. Misery'nin dönüşü.
Misery'nin dönüşü mü?
Onu öldürmek istemediğini biliyorum. Şimdi bunu düzeltebilirsin. Ve sen bu kitabı seni sağlığına kavuşturduğum için bana ithaf edeceksin. Ah Paul! Beni dünyanın kıskanmasını sağlayacaksın.
Birdenbire bir kitap yazmamı beklemiyorsun değil mi?
Senden sadece şaheser yaratmanı bekliyorum.
Sen de iyi biliyorsun ki bu kitap yazmanın doğal yolu değil. Hatta kimi insanlar bunu dayatma olarak bile kabul edebilirler.
Zekana güvenim sonsuz Paul. Üstelik burası sana ilham verecek. Sadece içine çek. Birazdan dönerim.
Bir kitabı yasaklamak ve hatta yakmak belli ki yeterli olmamıştır. İstenildiği gibi, beğenildiği gibi, inanıldığı gibi yazmayı da sağlamak gerekecektir. Misery'nin dönüşü ile de süreç tamamlanmak istenmektedir. Zaman olarak filmimizi yarılamış olsak da yazarımız için kurtuluş yakın değildir. İçmeyi bıraktığını gördüğümüz ağrı kesiciler belli bir amaçla gün be gün biriktirilmektedir. Ve ilk seferde açılmaya çalışılan ama kilitli olan kapı içinde yerde görülen saç tokası belli ki bir maymuncuk vazifesi görecektir.
Ha, galiba çok fazla ziyaretçin olmuyor.
Aa, bu konuda endişelenme. Yalnızız. İşine konsantre olabilirsin. Yazman için sana en pahalı kağıtlardan aldım. Ve 50 papele de bu daktiloyu aldım. Sadece N harfi eksik. Satıcı kadına en sevdiğim yazarın isminde N harfi olduğunu söylemiştim.
Ha, benim de en çok değer verdiğim hemşirenin adında iki tane N var. Annie. <laughs>
<laughs> Ay Paul. İyi yapmış mıyım?
Çok iyi yapmışsın. Ama küçük bir şey daha var. Bu kağıtlarla çalışamam. Gözleri yoracak kadar parlak. Mürekkebi de dağıtır. Kasabaya geri dönüp normal beyaz kağıtlardan getirirsin. Ha?
Ama bu en pahalısı. Mürekkep nasıl dağılabilir ki?
Buraya gel göstereyim.
Aa, sahiden de dağılıyormuş. Şaşırtıcı değil mi?
<laughs> Sana söylemiştim. Yani her şeyin senin için tam olmasını istiyorum. Sadece kitap değil, nasıl yazıldığı da önemli, değil mi?
Beni düşündüğün için teşekkürler. Kasabadan başka ne istersin? Nefsini tatmin için özel bir isteğin var mı? Küçük bir kayıt cihazı da ister misin? Ya da bir çift çalışma terliği filan.
Hayır, kağıt getirmen yeterli.
Emin misin? İstersen senin için tüm dükkanı getiririm.
Annie, Neyin var?
Neyim mi var? Neyim mi var dedin? Senin için her şeyi yaptım. Seni mutlu etmek için her şeyi yaptım. Seni besledim, seni temizledim, seni giydirdim. Ama karşılığında ne aldım? Ah, yanlış kağıt getirmişsin ene. Şu kağıda yazamam eni. Sana aptal kağıtlarını getireceğim bayım. Ama bir an evvel biraz minnettarlık göstermeye başlasan iyi olur.
Yazarımız daha önce okuyucu kitlesinin beklentilerine uygun olarak yazdığı seri romanlarını bu sefer okuyucusunun zorlaması ile ve okuyucusunun beklentisine uygun olarak 10. kez yazacaktır. Bir farkla bu sefer yazmak istememektedir. Bunu bir dayatma olarak görmektedir ve öyledir de ama zaman kazanmak ve hayatta kalmak önceliğidir.